Ben vallahi kendimden korktum biliyor musun Fidan? Adamı öyle görünce benim gözüme perde inmiş. Bir de ne yapmış biliyor musun? İçeri dükkana girmiş, oradaki eşyaları almış, toparlamış, götürecek hırsız. Ben tabii onu öyle bir gördüm. Benim gözüm bir döndü, bıçak almışım kızım elime ben. Savuruyorum adama. Bütün mahalleli toplanmış tabii seslere. Polis çağırmışlar, karakola gittik. Bir de yine o polis vardı ha, evin önündeki. Adam da bu kadın niye benim sürekli karşıma çıkıyor diyecek artık. Neyse işte. Aşçı şikayetçi olmadı. Ben de tabii olamadım. Öyle kapandı gitti konu. Ben neler anlatıyorum şu an ya. Bu gece bana uyku falan yok. Ben bir kahve yapayım bari.
Ben yapayım sana.
Yapsana Fidan ya. Ben mapuslara düşüyordum neredeyse.
Tövbe de.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Yasemin. Tövbe de.
Tövbe.
Yandım be. Teneke mi bu be? Ağız bu. Al şunu al.
Başlamış mesai. Babacığım sabah sabah bağırmasan mı ya?
Ya, sen geldin mi? Ya ne oldu gece? Ne yaptı o Cahit denen it?
Çok mu merak ettin?
Ettim tabii ya. Kaç saat bekledik.
Atma Allah aşkına. Ben geldiğimde fosur fosur uyuyordun sen burada. Ne beklemesi? Az kalsın içeri atıyorlardı beni. Haberin var mı?
Yani saldıklarına göre bir şey olmamış işte.
Sen nasıl bir insansın ya?
Ne yaptım yine be?
Daha ne yapacaksın? Geldiğimizden beri kapıya dayanmayan kalmadı. Aşçısı, bakkalı, çakkalı, osu busu.
Sen benden duymuş olma ama daha kira var.
Daha kira var. Senin ağzından bir tane hayırlı bir şey çıkar mı?
Çıkmaz. Beğenmiyor musun? Bak kapı orada.
Bücürüm. Gelsene. Niye orada bekliyorsun? Gel. Gel bir tane. Gel bakalım bir tane benim. Hoppa. Korktun mu? Dedenle bağırıştık diye. Çok haklısın. Özür dilerim. Bir daha olmayacak söz.
Rengin, ne yapalım biliyor musun? Parka gidelim mi?
Gerçekten mi?
Evet. Hadi hep beraber parka gidelim.
Yok biz gelmeyelim.
Fidan, sana da iyi gelir. Hadi beraber gidelim.
Yok gelmeyelim biz. Hem amcaya kim bakacak?
Amca. E hadi gel biz giyinelim o zaman. Hadi bakalım bücür. Gel. Hı?